Bana kızımın kalbinin artık tedaviye cevap vermediğini söyledi. Daha aniden kalbi durabilirmiş. Tek çare kalp nakliymiş. Tabii ben bütün bunları ne Nazlı'ya ne de annesine söyledim. Benim kalbim uysa canımı veririm seve seve. Ama uymuyor. Annesinin derseniz hiçbir şeyden haberi yok. Haber olsa da bir şey değişmez. O da kalp hastası. Ben de onlara haber vermeden Nazlı'nın kalp nakli için sıraya adımızı yazdırdım. Artık sıra Nazlı'ya gelirse kızım bu illetten kurtulacak.